Yunus Emre Hazretlerine atfedilen bir nasihat derler. Demiş ki insan iyiliği kadar taşlanır, merhameti kadar dışlanır, kulluğu kadar da sınanır. Bu hal mevzusuyla alakalı güzel bir şiir var. Şöyle der. Fikri arı oldum, gönlü gül oldum. Gülden anlayanı bulamadım ki. Kalbi petek oldum, dili bal oldum. Dilden anlayanı bulamadım ki. Yol aradım, yol bilmezler içinde. Figan ettim dil bilmezler içinde. Ömrüm geçti hal bilmezler içinde. Halden anlayanı bulamadım ki. Maksudum der ele döktüm derdimi. Bulut oldum sele döktüm derdimi. Ozan oldum tele döktüm derdimi. Telden anlayanı bulamadım ki. Bizim halimiz biraz böyle. Arıyor muyuz o da meçhul ama bulamıyoruz. Haldeşimizi bir türlü bulamıyoruz. O zaman dönüp şunu söylemek lazım. Demek ki mesele çok iletişim kurabilmemiz değildi. Mesele sadece birbirimizi anlayabilmemizdi. Anlayabilenlere aşk olsun. Aşk ile eyvallah.